ふん、にゃるほど。
6. Cilt 42. Bölüm. Kiel'ın yaptıkları Sakura'nın tepesine attırmıştır. Anzai, Kiel'ın adil dövüşmediğinden bahseder. Kiel'ın karargahına varırlar, kapı kilitlidir. Sugishita bir tekmeyle kapıyı açar. Nagato ile onları selamlayan çocuğu görünce Anzai saldırmak ister fakat Sakura onu durdurur. Sakura Nagato'yu ister. Kapşonlu çocuk vermez. Etraflarını tahminlerinden daha fazlası sarar. Anzai endişelense de diğerleri dövecek daha fazla kişi olmasından gaza gelmiştir. Sakura hepsini bana bırakın der. 43. Bölüm. Furin ve Kiel kavgası başlamıştır. Sakura takımının kavgaya alışkın olmasına sevinir. Nagato'nun başında bekleyen çocuk aşağıyı analiz eder. 5 kişinin ciddi fark yarattığını anlar. Sakura Anzai'yi Nagato'yu almaya yollar. Furin yolunu açar. Anzai rakibinin darbesiyle çıktığı kattan zemine düşer. Kapşonlu çocuk elitlerin devreye girmesini emreder. 44. Bölüm. Sakura'nın karşısına dikilen çocuğun adı Takeru Kongo'dur. Sakura'ya elindeki boruyla saldırır. Tsugera rakibi olan Shiyu Kirishima'nın sopa darbesini kabul etmiş saldırıya hazırlanıyordur. Sugishita'nın rakibi Taishi Mohami'dir. Kiryu rakibi Rengi Kaga'nın darbelerinden zarifçe sıyrılıyordur. Suo Nirai'yi Hansuke Tone'den koruyordur. Sakura sopa darbesi almış bir arkadaşına yardım etmek isterken önünü Kongo keser. Tam ona saldırdığı sırada başka birisinin sopa darbesi kafasına isabet eder. Nagato'nun yanındaki çocuk organize olamayan Furin'i beşliği indirdikten sonra çok daha rahat döveceklerinden emindir. Furinlerin başkası için endişelenirken rahat kavga edemediklerinden bahseder. Nire durumunun berbat hisleriyle boğulmak yerine düşmanla yüzleşmeyi seçer. Fakat kötü dayak yer. 45. Bölüm. Sakura çaresizlikle Nire'nin kafasına doğru ilerleyen sopaya bakarken Kaji içeri girer. İkinci sınıflar desteğe gelmiştir. Nagato'nun yanındaki eleman bu işin kişisel olduğunu, Bofurin'i ilgilendirmediğini söylese de Kaji, Bofurin'in üyesinin de kasabanın parçası olduğunu, herkesi korumanın onların görevi olduğunu ilan eder. Enomoto ve Kusumi üzerlerine hücum eden Kiel'ları üçer üçer indirirler. Kaji, hedefinin Nagato'nun yanındaki olduğunu bildirir. 46. Bölüm. Kusumi, Nire'yi sakin bir yere bırakır. Enomoto beşliğe siz rakiplerinizle ilgilenin, gerisi bizde der. Kaji yukarı doğru ilerlerken Sakura yukarıdakiyle kendisinin ilgilenmek istediğini haykırır. Kaji Anzai ile ilgilenip Sakura ile Kongo'nun arasına girer. Kongo'yu bir tekmeyle uzaklaştırır. Kaji Sakura'ya bir tane patlatır. Daha arkadaşlarını koruyamayacak durumdayken başka hedef seçmemelisin der. Senin için ona bir tane vururum dediğinde yüzüne, sağ ön tarafına, burnunun üstüne en az 10 tane der Sakura. Kongo Kaji ile kapışmayacağı için mutludur. Sakura kafasını toparlamak için kendine bir yumruk atar.
47. Bölüm. Kapşonlu çocuk, Kaji gibi popüler biriyle dövüşeceği için memnuniyetini belirtir. Birbirlerine çok benzediklerini, kendisinin de astlarını mütemadiyen dövdüğünü, başkaları üzerinde mutlak otorite kurmanın en iyi aracının korku olduğunu anlatır. Bir anlaşma yapalım. Ben kazanırsam Kiel'a katıl der. Kaji'nin tepesi atmıştır. Kongo, Sakura'nın bambaşka biri gibi hareket ettiğini fark eder. Üzerine gönderdiği bir deste adamı saniyeler içinde devre dışı bırakmıştır. Sakura, Kongo'ya sert bir yumruk atıp sıradaki gelsin diye tıslar. Tsugera rakibinden birden fazla darbe alır. Rakibi onun kendini tuttuğunu fark etmiştir. Bunun küçük bir ritüel olduğunu söyler ve Kirishima'yı yere indirir. 48. Bölüm. Tsugera ile Kirishima karşılıklı isabetli vuruşlar yapsalar da Tsugera uçan tekme ile rakibinin işini bitirir. Mohami'nin çevik darbelerinden kurtulan Sugishita çocuğun sopasını yakalamaya çalışır. Mohami'nin karnına attığı tekmeyi yakalayıp çocuğu yere vurur. Mohami durmasını istese de yumruğu suratına yer. Kiryu rakibini överken rakibi Kiryu'nun narinliğiyle alay eder. Kiryu yüzüne gelen yumruğu kollarıyla durdurur. Kaga'nın boş gururunun kızları kaçıracağından bahseder ve ceketini ilk kez düzgün giyer. 49. Bölüm. Kiryu, Kaga ile dalga geçip onu sinirlendirir. Adamın darbesinden kaçıp temiz bir vuruş yapar. Rakibi hareketsiz bir şekilde yere düşer. Zayıf düşmüşlere karışmam ama sen kalkarsan sorun olur deyip adamı bayıltır. Takanashi sadece iki ikinci sınıfın kavgayı domine etmeye yettiğinden bahseder. Sakura arkadaşlarına yardıma ihtiyacınız olduğunda seslenin, söz veriyorum orada olacağım der. 50. Bölüm. Suo çok kızgındır. Rakibine hiç acımıyordur. Sakura, Suo'nun bayılmış adama vurmasını engeller. Sakura, ne kadar sinirli olurlarsa olsunlar, başkalarının yardıma ihtiyacı varken birilerini cezalandırmaması gerektiğini söyler. Kaji, Natori'nin sopa darbelerinden kaçar. Duvardan zıplayıp rakibinin kafasına bir tekme patlatır. Natori, Kaji'nin kahraman olmadığını, içinde onlar gibi bir canavar taşıdığını belirtir. Kaji, eskiden tepesi atınca kendinden iğreneceği şeyler yaptığını kabul eder. Fakat daha sonra bunu kontrol etmeyi öğrenmiştir. Kaji, Kiel'ı kuran sen misin diye sorar. Kiel'ın lideri eskiden gördüklerimden çok farklı. Sen zirvede olmaya uygun değilsin der.